Hani hocalar vardır, Eskişehir'de de var, cin-peri davet ediyorlar. Ben postu yürütüyorum. Bilmem cin çağırıyorum. Var böyle. Ben de çağırırım cin. Ama onlar gibi değil. Ben, falan hoca çok yaman. Neymiş? Pembe Hanım, geçen de birinden işittim. Postu yürütüyor herif. Ulan postu yürütmenen bir şey değil. Postu kim, hangi hayvanın postuysa o hayvan da yürüttü o postu. Buradan aldı Muttalibe kadar, oradan aldı dağa kadar. İş onda yok. Postu yürütmede iş yok. Efendim falancıyı bağladı da falancı bilmem ne. Ulan onları bağlayamazlar. Bağlanır ama öyle bağlanır. Cin-peri dedik. Cinperiler ne yerler bunlar? Bunlar ayeti kerime vardır. Kokuyla gıdalanırlar o. Koku. Kokuyla gıdalanır. Onun için cin-peri davet edileceği zaman buhurlar, şunlar bunlar yakılır. Fena kokuların cinleri de vardır, iyi kokuların da. Onun için sarımsak yeme. Pis kokulu. Efendim sarımsak bilmem ne. Ye evinden dışarı çıkma. O halde toprak meleklerin secde ettikleri bir şey nasıl olur? Topraktan yaratıldık. Melekler bize secde etti. Nasıl olur? Düşün bakalım bu nedir? Bizi topraktan yarattı. Toprağa melekler secde ediyor. Bu çok büyük bir lakırdıdır oğlum. Bunu çok düşünün. E bunun anahtarı var mı? Var. Daha sana bir anahtar. İrmakta kuru toprak bulunmaz o. Bunu anlamak için bir hadis var. İki defa söyleme, iki bilme, iki haykırma. Kendini yok olmuş bil. İki söyleme, iki bilme, iki haykırma derim. Hadisi peygamberiydi. Arapçada iki çoğul değildir. Üçten sonra çoğul. Tesniye derler Araplar. Aynanın karşısına geçti. Bir sen varsın, bir ben varım. Hani tilki getirdi aslanı da seninden büyük bir aslan var demiş kuyuda. Açmış kuyunun nasıl aslana kendini gördüğü zaman vay benim gibi aslan mı olur diyor. Haydi herifin üzerine gitti. Onun için ikiliyi bırak, ikiliyi bırak. Akissin diyorum sana. Biraz anla. Deminki baştaki başladığımız zaman her şeyin sırrı söylenilmez diyor.
Bu işle anne var, annemiz vardır annem. Ananın merhameti Allah'tandır o. Ananın merhameti Allah'tandır. Anaya hizmet farzdır. Anaya hürmet, Tanrı'ya, Allah'a hürmettir. Cenab-ı Peygamber, bütün peygamberler çobanlık yapmıştır biliyorsunuz. Çobanlık nedir? Çobanlık insanları Allah'ın sınamasıdır. Sınamak için çobanlık yaptırır bunları. Çobanlık yapmayan peygamber olamaz. Bütün peygamberler çobanlık yapmıştır. Resulullah Efendimiz'e sormuşlar, sen de çobanlık yaptın mı? Hadistir. Ben de çobanlık yaptım buyurmuştur. Bir imtihandır çobanlık. Ne? Adamcağızın, yaşlı bir adamcağızın şeyleri varmış. Koyun işte. Çoban. Bir beyin de bir kuzusu var orada. Her gün gelir, çoban götürür gelirmiş. Aman koyunun bir yere gitmesin kafan gider dermiş. Bir gün gitmişler kıra işte, o beyin koyunu ürkmüş kaçtı. Bu ihtiyar adam peşine, o onun peşine, o onun peşine. Bir saat dere dememişler, tepe dememişler. İhtiyar yorulup oturuyor, koyun da yorulmuş orada oturuyor. Tuttu inadı koyunun çünkü. İhtiyarın takati geldi mi ayağa kalkıyor, koyun da kalkıyor, hadi yine koş. Nihayet bir biçimine gelmiş, ihtiyar üzerine yakaladığı gibi koyunu yakalamış. Bak siz bile kızdınız. Şu köylerden buraya eşekler geliyor. Herif eşek bazen durur ya, herif inat ediyor, başlıyor dövmeye. Üstündeki eşek halbuki haberi yok. Hayvanlardaki eşek eşek değildir. Hayvanlar yaratıldıktan beri hala hayvanlıklarını devam ediyorlar. Eşeğe kızar. Bu da tutmuş koyunu. Şimdi ne yapacak onu? Biz olsa koyunu yüzeriz yahu. Derisini yüzeriz. Şurada bayramda koyunlar geçiriyor da bir tanesi korkuyor. Hem eşeğoğlu eşek diyor hem vuruyor. Ulan hayvanın eşeğoğlu eşeği olur mu be birader?
Tutmuş koyunu be mübarek demiş. Niye böyle yaptın demiş. Hem seni yordun hem beni, başlamış koyunu öpme. Aha sınamak bu. Onun için her peygamber çobanlık yapmıştır. Çobanlık. Ama şimdiki bizim kaval çalan çobanlar değil. Peygamber de yaptı, ben de çobanım. Öküz sen nesin? Henüz çobanlık yapıyor da sünnet-i Resulullah yok efendim. O çobanlar çoktan geçti gittiler. Onun için aziz cemaat, şu beden yok mu? Şu ceset ceset kiloyla altmış, yetmiş, seksen kilo. Gönlün gölgesinin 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 gölgesidir. Bunun içinde bir şey var. Adam uyur geceliğin. Ruhu güneş gibi gökyüzünde dolaşır rüyalarda. Beden ise yorgan altındadır. Mesela bir kafire putun bir ikincisi olamaz. Puta tapıyor diyelim. İkinci bir put olamaz. Halbuki putta da ne bir kudret vardır ne bir ruhaniyet vardır putta. Öyle olduğu halde o gizliden gizliye gökleri çekip duran nedir? Bu hal bu aleme başka bir alemden parlamaktadır. Niye onu puta taptırıyor? Niye seni Allah'a taptırıyor? Bir şeye inanmak, bir şeye bağlanmak ihtiyacımız var. Bu nereden geliyor bu fikir size? Kimse farkında değil. Bu pusuyu, bu, bu, bu pusudur ha, bir tuzaktır. Bu pusuyu akıl göremez. Can da göremez. Çünkü insanın bedeni canın üzerine çekilmiş bir perdedir. Atasözümüz vardır ona, bize ne gelirse bizden gelir derler değil mi? Başımıza ne gelirse kendimizden gelir diye atasözü vardır. Onu da Cenab-ı Peygamber şu hadiste buyurmuştur. Benden sonra peygamberlik kalmadı. Ancak bazı müjdeler olur diyor. Bunu ya müminler rüyada görür, yahut o müjdeler onlara görünür diyor Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.